Evet Musa Bey, ne yapıyorsun akşam akşam?
Ne yapalım? Canavarlardan kurtarmaya çalışıyoruz. Yoldan geldik, sinekler gelmiş. Onları temizliyoruz. Sevgilimizle aşk yaşıyoruz. Böyle sabah akşam aracımızı kendi ellerimizle temizliyoruz. Sonra arkadaşlar diyor ki niye temiz aracımız? Neden olmasın?
Sil sil bitiremedin ha.
Ne yapalım arkadaşım? Temizlik yapıyoruz. Öyle kolay mı temizlik?
Açmasın gene akşam akşam geliyor canlar.
Biz işimizi severek yapıyoruz arkadaşlar. Tek tek akşam sabah demeden temizliyoruz. Şimdi bu videoda şöyle bir şey var. Herkes soruyor neden araban her zaman temiz diye. Sebebini göstermek için bu videoyu çektik. Şimdi birazdan duş aldıralım, tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşım, bu mudur? Bitti mi?
Bitti arkadaşım, sonunda bitti. Evet beyler, görüyorsunuz. Şöyle gösterelim onu, şöyle sağını solunu çek. Araba temizliği böyle yapılır arkadaşlar. Sadece dışı değil, motor dahil her akşam bu araç temizlik görüyor. Şöyle. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.